Nasılsın?
İyiyim ama ortalık karışık. Tehditse elini keserim, gözünü oyarım da tehdit. Mehmet Büyükekşi'nin gidişiyle yeni bir dönem başlamıştır. Benim üç tane şampiyonluğum var ama yüz elli tane davam yok dedi. Derbi hakkında şundan çok rahatsız. Slavia Prag maçını kazanıyoruz. Neden fotoğraf çekiliyoruz diyor. Hücum attı. Sağda Tadic, solda Oğuz Aydın. En uçta En-Nesyri'yi bekliyorum.
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Kadıköy Merkez'de Volkan Demir'le futbol gündemini konuşacağız.
Merhaba.
Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk Ayşe.
Nasılsın?
İyiyim. Ama ortalık karışık.
Evet, hemen karışık ortama girelim. Futbol gündemi çok karışık.
Evet.
Dursun Özbek, İbrahim Hacıosmanoğlu, Acun Ilıcalı peş peşe açıklamalar yaptı.
Evet.
Bir kaos var ortamda. Bu gündemle ilgili ne söyleyeceksin?
Yani dün Dursun Bey'in açıklamasını okudum. Beni tehdit etti. Açıkça tehdit etti. Bundan sonra duramaz dedi İbrahim Hacıosmanoğlu için. Ama mesela şunu düşündüm o açıklamayı okurken. Yine A-Spor'daki kendi açıklamasını e, düşününce. Şimdi bir kere bizim ülkemizde maalesef bazı şeyler çok kolay. Yani bir insan hakkında bir yorum yapabiliyorsunuz. Yani onun kişiliğini zedeliyor mu zedelemiyor mu falan kimsenin umurunda değil. Ben bu konudan çok rahatsızım. Ben, bana bu arada İbrahim Hacıosmanoğlu'nu savundurtan futbol <laughs> düzeninde de söyleyecek hiçbir şey yok yani. Ben benim normal şartlarda yani e, Türk futbolu hakkındaki fikirlerimizin tamamen ayrı olan bir noktada İbrahim Hacıosmanoğlu'nu savunur gibi gözükmek istemem. Bu bir. İki, tehditse gözünü oyacağım, elini keserim, gözünü oyarım da tehdit. Yani bu işin iki tarafı da var.
Ama orada isim vermedi Dursun Özbek.
E tamam işte isim vermedi de yani sonuçta kimi kastettiği belli.
Galatasaray'a kim zarar vermek isterse diye.
Kimi kastediyor orada? İngiltere Futbol Federasyonu'nu kastetmiyordur diye düşünüyorum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nu veya hakemlerini gösteriyordur. Bunun dışında üslubun, Hacıosmanoğlu'nun üslubunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Ne olursanız olun siz üst kurumsunuz. Üst kurum e, o kurumsal dilden vazgeçmemesi lazım. Hacıosmanoğlu da diyor ki kardeşim tamam ben kurumsal bir görevim var ama e, sonuçta benim bir şerefim, haysiyetim var. Ben çocuklarıma e, düzgün bir miras bırakmak istiyorum. Hani ahlak olarak, şeref olarak düzgün bir miras bırakmak istiyorum. Benim hakkımda böyle ileri geri konuşamaz hiç kimse diyor. Doğal olarak ortalık karışmış durumda. Acun Ilıcalı'nın açıklamaları da aynı şekilde hemen Dursun Özbek'in ardından yine aynı kanalda A Spor'da yayınlandı. Kısacası ortalık birbirine girdi. Şimdi ben işin bu boyutunda değilim. Ben işin şu boyutundayım. Ben işin kaynağına bakıyorum. Bu iş neden çıktı? Neden bir haftada biz birbirimize girdik? Ortada Galatasaray Eyüpspor maçı ve o maçta yaşanan hakem hataları dolayısıyla Galatasaray'ın puan kaybettiği yönünde bir isyan var. Galatasaray cephesinin isyanı var. Peki böyle bir durum var mı? Bana soracak olursan eğer maçta fahiş diyebileceğim. Şimdi ufak tefek tacı yanlış vermiştir, faulü yanlış vermiştir, onlara girmiyorum. Onlarda da bence bu arada yüzde elli ellidir aşağı yukarı da. Fahiş dediğimiz hatalarda da çok bariz bir şekilde E, Galatasaray'a doğru, yani Galatasaray'ın aleyhine doğru bir durum da yok. O yüzden ben konunun aslında Eyüpspor maçı olduğunu falan düşünmüyorum. Bir, bir kere Eyüpspor maçından önce şimdi az çok kulağa delik olan, birazcık eski gazeteci olan insanların hepsi şunu biliyordu. Artık Galatasaray için Hacıosmanoğlu'nun miadı dolmuştu. Galatasaray bu planı, bu stratejiyi devreye sokmak için bir bahane bulması gerekiyordu. O bahane de Eyüpspor maçı oldu. Buradaki olay şu. Buradaki olay aslında Temmuz ayına dayanıyor. Seçimin yapıldığı dönem Galatasaray her ne kadar öncesinde Büyükekşi tarihin en büyük, en başarısız federasyon başkanı deseler dahi e, Büyükekşi'yi destekleyecekti. Bunun olmamasının iki sebebi var. Bir, şeyi gördüler. Futbol camiası, Fenerbahçe dışındaki futbol camiasının Mehmet Büyükekşi'ye çok büyük bir tepkisi var ve kazanma ihtimali düşük. Bunu son günlerde gördüler. Son bir iki günde gördüler. İki, dediler ki ya bu adam zaten İbrahim Hacıosmanoğlu iki bin on iki bin on bir şampiyonu Trabzonspor diyen bir adam. En kötü başımıza ne gelebilir diye düşünüp ve hatta biraz daha Fenerbahçe'yi zor durumda bırakmak için İbrahim Hacıosmanoğlu'nu desteklediler. Fakat evdeki hesap çarşıya uymadı. Yani aynı düzenin devam edeceği planlandı, hesaplandı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun gelişiyle. Hem böylelikle Mehmet Büyükekşi, Fenerbahçe'nin istemediği Mehmet Büyükekşi seçilmemiş olacaktı. Hem de Galatasaray'ın epeyce destekleyebileceği Fenerbahçe karşıtı, çok net bu bu arada. İbrahim Hacıosmanoğlu gayet Fenerbahçe karşıtı bir adamdır geçmişteki söylemleriyle. Ee, Fenerbahçe karşıtı biri federasyon başkanı olacaktı. Fakat İbrahim Hacıosmanoğlu T F F başkanı olduğundan bu yana o beklenen performansı sergileyemedi. Neden sergileyemedi? Çünkü varlığının gerçekten, hani Büyükekşi sonrası varlığının gerçekten adil olmaktan e, geçtiğini biliyordu. Ve bu yüzden hakem işlerine karışmadı. Bak,
Hacıosmanoğlu adil mi diyorsun yani?
adil demiyorum. Şöyle, e, hakem işlerine karışmadı. Eğer Fenerbahçe'yi karşısına alsaydı başlangıçta otomatikman maça bir sıfır mağlup başlıyorsun. Dedi ki ben kimse, kimseyi karşıma almıyorum. Herkese adil olacağım. Bunu yapmaya çalıştı. Bu yapılınca da ortaya böyle bir tablo çıktı. Şimdi hı hı.
Ama şurada bir şey sormak istiyorum. Hacıosmanoğlu Galatasaray için, Okan Buruk için bir açıklama yapmıştı.
Evet.
Bak bakalım o hakem bir daha oraya geliyor mu diye.
Evet.
Orada karışmış olmuyor mu peki? Hakem atamalarına.
Şimdi orada şimdi orada bir bak yayına yansıdığı için ceza almadı ama orada da üstü kapalı bir tehdit var hakeme. Bir daha bu statta maç yönetemezsin. Şimdi ona da bir şey yapman lazım. Reaksiyon vermen lazım. Sonuçta senin kurumunun bir elemanı bu ve arkasında durman lazım. Ve Oğuzhan Çakır'ın da Galatasaray maçlarına verileceğini söyledi. Şimdi benim söylemek istediğim şey şu. Senin söylemek istediğini ben çok net anlıyorum. Sen diyorsun ki bir takıma, bir takım aleyhine veya lehine Bir T F F başkanı dil kullanamaz. Burada haklısın. Ben de buna itiraz ediyorum. Ama bir kulüp başkanı da rahatlıkla Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı ya da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ve onun e, personelini kastederek elini keserim gözünü oyarım diyemez. İşin iki boyutu var. Yani iki taraflı bakmak lazım olaya. Ha şimdi bundan sonra ne olur? Bir, Hacıosmanoğlu'nun bitiş süreci başlamıştır. Ben sezon sonunu tamamlama ihtimalini zaten seçildiği günde seninle çektiğimiz videolarda söyledim. Seçildiği günde sezon sonunu görebileceğini düşünmüyordum. Bu hızlandırır. Bu süreç hızlandırır. Sonuçta büyük bir kulüple bayağı şeye girdi, polemiğe girdi. Bu, bu hızlandırır dön, bu durumu. Fakat şunu da söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi benzeri bir dönem artık Türkiye Futbol Federasyonu'nda yaşanmaz, yaşanamaz. Yani o kafa kesildi. Acun Ilıcalı'nın açıklamasına gönderme yapayım. Tiyatro bitti dedi. O tiyatronun bitmesi demek ne demek biliyor musun? Yani artık evet bir cenaha yakın e, T F F başkanı seçilir algısı yok artık Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Gerçekten kulüplerin istediği bir isim seçilir. Ve o da tıpkı Hacıosmanoğlu gibi herkese eşit mesafede başlamak durumunda. Ha sonradan iyi olur kötü olur. Sonradan birileriyle ters düşebilir hakem hatalarıyla ve şu anda mı?
Öyle bir isim var mı peki? Aynen.
E, bulunur ya. Türkiye futbolu hay gelmiyor ama yani Türkiye futbolu e, öyle isimler çıkartır.
Senin aklına geliyor mu öyle bir isim?
Ve çok da var. Emin ol yani herkesin çok saygı duyduğu. Şimdi ne bileyim mesela bir sürü kulüp başkanı var benim aklıma gelen. Geçmişte de kulüp başkanlığı yapmış. Herkesin saygı duyduğu birçok isim var. Bu anlamda ben Hacıosmanoğlu gitse de kalsa da artık o geçmişteki e, yapının, yapı kelimesini de kullanınca biraz şey oluyor, taraflı gibi oluyor da. E, geçmişteki yapının geri döndürülemeyeceğini söyleyeyim şimdiden. Çünkü artık Türkiye Futbol Federasyonu'nda Mehmet Büyükekşi'nin gidişiyle, bak Hacıosmanoğlu'nun gelişiyle demiyorum. Mehmet Büyükekşi'nin gidişiyle yeni bir dönem başlamıştır. O yüzden fark etmez yani Türkiye Futbol Federasyonu'nda başkan değişebilir. Çok problem olacağını sanmıyorum. Bunun dışında sürekli bir siyaset algısı yapılıyordu şeyde. Büyükekşi Hacıosmanoğlu seçiminde. Hani Büyükekşi'yi siyaset istiyor. Hacıosmanoğlu'nun da işte falan. Siyasetin bu işin içinde olmadığını net bir şekilde gördük. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın ısrarla isminin karıştırılmak istendiğini e, net bir şekilde gördük. Ama durum öyle değil. Cumhurbaşkanı ke.
Özellikle Servet Yardımcı'nın adaylıktan çekilmesiyle o durum zaten ispatlandı.
Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisi uçakta spor gazetecilerine dedi ki benim hiçbir dahlim olmayacak. Bunu net bir şekilde ifade etti. Bundan sonrası için de aynı şey geçerli ve yani o düzen artık bitti. Hacıosmanoğlu kalsa da gitse de fark etmez. O yüzden çok öyle rüzgar yapmaya, yangın yapmaya gerek yok.
Peki dün Mourinho basın mensuplarını ağırladı.
Evet.
O basın mensuplarından biri de sensin. Mourinho neler konuştu?
Bir kere yani ilk kez, ilk kez bizi birebir temasa geçti. Kameraların olmadığı bir ortamda.
Şahsen daha yakından tanıma fırsatını bulduğumu söyleyebilirim. Biraz Türkiye gerçeği diye bir şey var yani. Basın mensubuna da dokunmak önemlidir Türkiye'de. Yani ben şimdi benle röportaj yaptığı, yani ben röportaj değil de sohbet ettiği için ben Mourinho ile ilgili fikrim değişmeyecek, olumlu veya olumsuz. Bu beni etkilemeyecek ama ya iletişimde bulunmak, onu anlamak açısından önemli olduğunu düşünüyorum ki mesela futbol dışı o kadar çok güzel şeyler söyledi ki benim en çok hoşuma giden nokta oydu. Yani bilmiyorum şimdi o metni ben tam bütün okumadım. Yani sohbet aklımda ama yayınlanan metni tam okumadım. Şöyle bir şey söyledi. Dedim ki ben sordum. Ee, yani buraya çok fazla işte Robin Van Persie gibi, işte Jorge Jesus gibi çok böyle büyük isimler geldi ve birçoğu e, işte biz Türkiye'de beklediğimizden farklı çıktı falan gibi, alışamadık gibi böyle söylemlerle ayrıldılar dedim. Hani siz bu noktada bir adaptasyon sağladığınızı düşünüyor musunuz dedim. Ben çok alışılmışın dışında cevapları alışık değiliz yani bir teknik direktör. Hep böyle klişe cevaplar verirler ya. Ben zaten tamamen buraya adapte olmak istemiyorum ki dedi. O zaman kendi doğamı kaybederim dedi. Ben buraya Jose Mourinho olarak geldiğimde elbette belli başlı şeylere alışacağım, tanıyacağım, anlayacağım. Ama buraya ben kendi doğamı aşılamaya geldim. Kendi e, oyunumu, kendi felsefemi aşılamaya geldim dedi. Bu benim çok hoşuma gitti. Çok farklı bir bakış açısı. Ve ikincisi de tabii biz yerel rekabet üzerinden konuşuyoruz sürekli de. Aslında e, Pep Guardiola ile de aralarında korkunç bir rekabet var. Guardiola'nın en son ben altı kez kazandım, Jose Mourinho üç kez kazandı açıklamasına çok ilginç bir yanıtı verdi.
Ama orada altı işareti yaptığında Guardiola zaten Mourinho'ya gönderme gibi oldu biraz.
E işte
Taraftarlar da Mourinho üç yapardı, Guardiola altı yap.
ona cevap verdi. Ona cevap verdi. Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Benim üç tane şampiyonluğum var ama yüz elli tane davam yok dedi. Bütün şampiyonlukları adil ve temiz bir şekilde kazandım dedi.
Yani Guardiola adil ve temiz şekilde kazanmadı mı?
E yüz elli tane dava var Manchester City hakkında. Bir sürü financial fair play var.
Ama Guardiola'nın bir de Barcelona geçmişi var.
Hayır, Barcelona ayrı. Manchester, o rekabet İngiltere'deki rekabet ya, altı üç rekabeti.
Hı.
Sonuçta İngiltere'den bahsediyor ve Manchester City hakkında çok ağır transferlerle ilgili şeyler var, dosyalar var.
Transferlerle ilgili özellikle.
Şimdi ben Manchester United'la ikinci oldum dedi.
UEFA Kupası'nı aldı.
Guardiola birinci oldu dedi o sezon dedi. Ama yüz elli tane davası var dedi. Ben dava istemiyorum dedi. Ben temiz ve adil bir şekilde kazanmak istiyorum dedi. Benim bu da çok hoşuma gitti. Türkiye için de aynı şeyi söyledi. Yani ben rakibim benden iyiyse gidip elini sıkabilmeliyim, onu tebrik edebilmeliyim, bu ortamı sağlayabilmeliyiz. Kazanmak için her şey mübah yaklaşımından uzak bir teknik adam. Bir de geçen yıl benim çok dikkatimi çeken, geçen yıl Fenerbahçe'de İsmail Kartal yönetiminde Aylarca şey konuşuldu, hatırlıyor musun? Fenerbahçe duran toptan gol atmıyor. Fenerbahçe duran top hocası getirmeli.
Evet.
Fenerbahçe duran topu şöyle yapmalı. Duran topu çok bilmişler konuşuyordu ya. Jose Mourinho ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bizim duran toptan çok gol atmamız imkansız dedi.
Neden?
Çünkü iyi kafacılarımız yok dedi. Becao var dedi. Samet var oynarsa. Becao veya Samet, hani ikisinden biri oynuyor ya genel olarak.
Çağlar da fena değil.
Değil işte. Değil, saymadı onları. Becao'yu saydı. Samet'i saydı.
En-Nesyri
En-Nesyri'yi saydı. Biz dedi kısa bir takımız dedi. Bizim öyle çok e, mesela Arsenal son dönemde çok duran toptan gol buluyor ya, öyle örnekler veriliyor. Hani organizasyon ötesinde, organizasyon ötesinde anlattığı şey şu.
ama onların organizasyonları da çok değişik.
Gabriel var, Timber var, işte e, Calafiori var, işte dört beş tane net Kai Havertz var. dört beş tane net kafacısı var ve ceza sahası içinde iyi bir organizasyonla gol buluyorlar. Ama bizde yok dedi. Bizim gol atacak kafacımız yok dedi. Çok net adam bir tespit yaptı. Kendi takımıyla ilgili yaptı bunu. Ve bir sene boyunca İsmail Kartal'a neler dediler? Vizyonsuz, duran top organizasyonu yaptıramıyor falan. Adam dedi ki yapamaz bu takım zaten dedi. Dünyanın en büyük teknik direktörlerinden biri bunu söyledi. Yani bu arada buradan şunu çıkarıyorum. Bizim yorumcularımız var ya, çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Bazıları benim arkadaşım veya işte ne bileyim tanıdığım ettiğim insanlar. Yani böyle ezber yorumlardan uzak durun. Bilmediğiniz konulardan uzak durun abi. Yani çok rica ediyorum. Geçen sene Fenerbahçe duran toptan neler neler konuşuldu. Bu arada savunma kısmında da işin savunma kısmında da karışık yapıyorum dedi. Yani ben hem alan savunması, çok alan savunması seven biri değilim. Alan ve adam yapıyorum dedi. Ee, alan alan savunması yapan oyuncularımdan memnunum. Adam adama markaj yapan oyuncularımdan memnun değilim dedi. Bence o yüzden bir stoper transferi ihtimali de doğabilir Fenerbahçe'de.
Hem stoper hem de iyi kafa vuran, e, bir transfer gelir mi o zaman? Transferler hakkında bir şey söyledi mi? Ronaldo geliyor mu?
Konuştu. Ronaldo Ronaldo'yu sordular. Ronaldo ile ilgili şunu söyledi. Ronaldo'yu istemiyorum dedi.
Net şekilde.
Evet. Bu size çok komik gelecek söylediğim şey ama neden istemediğimi şöyle anlatayım dedi. Bir, parasal olarak Ronaldo'yu buraya getirme ihtimaliniz yok. İstanbul'un güzelliği dışında Ronaldo için ne etkileyici olabilir buraya getirmek için dedi. Parasal olarak getiremezsin. İşte sportif başarı olarak getiremezsin. Bin gol hedefi var ve onu orada yakalamak istiyor dedi. İstanbul'un güzelliği de
Ama Şampiyonlar Ligi'ne giden bir takım olabilir. İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ndeki rekorlarını da biraz arttırmak isteyebilir Ronaldo.
İstanbul'un güzelliği de Lizbon'la aynı dedi. Lizbon da çok güzel bir şehir. Orada da yaşayabilir. Orada da Şampiyonlar Ligi'ne gidebilir bu arada. Benfica ile veya Sporting Lisbon'la, eski takımıyla. Yani öyle çok Ronaldo'nun buraya gelmesine, buraya gelmeye motive edecek bir şey bulamayız dedi. O yüzden istemiyorum dedi. Ayrıca ben hep elimdeki oyuncuları artık geliştirmek istiyorum. Ben Ocak transferinden şöyle yaptı. Bak şu hareketi yaptı, böyle beslenme, hani çorba içme hareketi. Ben Ocak transferinde çok beslenmeyi sevmem dedi. Ocak transferi çok zordur dedi. Ve açık konuşayım. E, Bak aynen bu kelimeyi, aynen bu cümleyi kullandı. Gidip ne başkanın kapısını, ne Acun'un kapısını, ne de Mario'nun kapısını çalmadım. Bana transfer yapın, bana para bulun, bana şu oyuncuyu alın demedim. Hiç kimseyi istemedim dedi. Talisca'yı sordular. Hiç kimseyi istemedim dedi. Talisca da dahil hiç kimseyi istemedim dedi. Talisca ile ilgili görüşmeler Acun Ilıcalı yürütüyor dedi. Hangi boyutta olduğunu bilmiyorum ama şunu biliyorum. Talisca çok iyi oyuncu dedi. Buraya kadar her şey tamam. İkinci boyutuna geçiyorum işin. Ama Tadic de çok iyi oyuncu dedi. Ama İrfan Can Kahveci de çok iyi oyuncu dedi. Ama Szymański de çok iyi oyuncu dedi. Şimdi ben bunları tarafsız bir dille anlatıyorum. Artık alan alsın Talisca konusunu.
O zaman Talisca ve Ronaldo
Talisca'yı ben bence istiyor istemiyor değil. Bence Talisca konusunda yorum yapmıyor. Ne, nötr kalıyor. İstiyorum veya istemiyorum demiyor. Ronaldo'yu istemiyorum dedi net bir şekilde.
derbi hakkında bir şey söyledi mi? Hazır mı derbiye?
Derbi hakkında şundan çok rahatsız. Normal bir maça gidiyormuş havası var. Zaten genel olarak bir dengesizlikten bahsediyor. Peki yani kulüp derken camia olarak. Slavia Prag maçını kazanıyoruz. Neden fotoğraf çekiliyoruz diyor. Yani bu bana normal gelmiyor diyor. Duyguları biraz daha dengeli yaşamamız lazım diyor. Derbiyi kazanırsak hiçbir şey kazanmayacağız. Kaybedersek yine hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Ama diyor bizde bir maçın sonucunda her şey bitti havası oluyor. Hiçbir şey kazanmamış olmamıza rağmen her şey bitti havası oluyor. Dengeyi ya da kaybetmemiş olmamıza rağmen o dengeyi kuramıyoruz. O de, hep balanstan bağ, hep balans diyor yani. En az yirmi kere falan balans demiştir. Ve o dengeyi kuramamaktan rahatsız. Şimdi de diyor çok rahat bir maça gidiyormuşuz havası var. Yine bir dengesizlik diyor. Bu da bir dengesizlik diyor. Halbuki Beşiktaş hem içinde bulunduğu durum, hem maaşları ödenmiş, hem ligi kazanma ihtimali çok düştü diyor. Bana kalırsa bizi yenseler bile şampiyonluk yarışına giremeyecekler diyor. Ama derbileri kazanmak o se- bu sezon olarak bu sezonda onların hedefi olabilir diyor. Bu anlamda bir hedef maçı diyor. Ama biz çok rahat bir maça gidiyormuşuz havasındayız şu anda diyor mesela. Çok enteresan bu da. Derbiyle ilgili söylediği şeyler onlar. Mourinho bayağı önemli açıklamalar yaptı.
Mourinho Fatih Terim'le de ilgili bir şeyler söylemiş sanırım.
Evet.
Tam olarak ne söyledi?
I love Fatih dedi. <laughs> Direkt bunu söyledi. Yani şöyle, bu arada yani duygularını çok açık yaşayan bir adam. Benim çok hoşuma gitti o anlamda.
Ama geçmişte arkadaşlıkları vardı zaten Mourinho'yla.
Var işte Real Madrid'de eşleşmeden dolayı anlattı zaten onları. İşte benim eski oyuncularım vardı. Didier Drogba, Wesley Sneijder, e, Fatih Hoca ile konuş. Beni Bodrum'daki evine davet etti dedi. Fatih Hoca için. Beni Bodrum'daki evine davet etti dedi. Onun dışında e, gidemedim. Ta- e, tatil için e, davet etti. Hanımıyla tanıştım dedi. Fulya Terim'le. Hanımıyla tanıştım dedi. Gidemedim ama daveti için çok mutlu olmuştum dedi.
E, ve ara ara görüşüyorduk dedi. Ama İstanbul'a indiğimden beri dedi hiç görüşmedik dedi. Ya ben onun Galatasaray'ı temsil eden biri olduğunu biliyorum. O da ben Fenerbahçe teknik direktörü olduğum için belki aramızdaki ilişkiyi bu biraz frenlemiş olabilir ama dedi. E, onu her zaman çok seviyorum dedi. Bayağı güzel şeyler söyledi Fatih Hoca ile ilgili. Şu, soru şöyle geldi. Okan Buruk'un yerinde Fatih Hoca olsaydı daha dostane bir rekabet olur muydu? Soru böyle geldi. Dedi ki bunu söyleyemem. Çünkü Fatih Terim'e büyük saygı duyuyorum ama Okan'a da çok büyük saygı duyuyorum dedi. Bir teknik direktör görevdeyken başka bir teknik direktör olsaydı daha iyi olurdu diyemem. Bu Okan'a çok büyük saygısızlık olur dedi. Onu da belirtmiş olalım. Yani duygularını çok açık yaşayan bir adam. Yani kısacası beni o anlamda çok e, mutlu etti bu görüşme, tanışma. İnşallah devamı olur. Olacak gibi de duruyor bu arada.
Buradan derbiye geçelim.
Geçelim.
E, derbinin muhtemel on birini ve senden bir skor alalım.
Skor mu?
Evet.
Skor dedim mi orada biteriz. Kesin tersine oynayın diyormuşum şimdi. <laughs> Ya e, derbi on biri aşağı yukarı belli bence. bir iki yer var belirsiz olan ama onlarda da ben anlatacağım şimdi. Yani kalede Livakovic'in olmasını bekliyoruz. Savunma dörtlüsü Osayi Samuel, Becao, Djiku, Kostic, orta saha Fred, Amrabat, Szymański. Hücum hattı sağda Tadic, solda Oğuz Aydın, en uçta En-Nesyri'yi bekliyorum. Şimdi birkaç nokta var, onları anlatacağım. Bir, Mert Müldür sol kanat ihtimali var. Ama benim duyduğum Bilbao maçı da var ya çarşamba günü. Bilbao maçını da biraz düşünerek, çünkü Kostic Avrupa'da oynayamıyor. O yüzden e, Kostic burada, Mert orada gibi bir plan var. Onun dışında Allan Saint-Maximin nasıl yedek olur diyenler olabilir. Yine aynı şekilde Oğuz burada, Saint-Maximin Bilbao maçında. Çünkü Oğuz da Avrupa kadrosunda yok. Oğuz burada, Saint-Maximin Avrupa'da gibi bir değerlendirme yapılıyor. Ve başlangıç on birinde ben En-Nesyri'nin olacağını duydum. Ama Dzeko da mutlaka maç içerisinde süre alacaktır gidişata göre. Skor sordun. Skor da çok zor ya. Skor. Ya şöyle çok bir iki var Fenerbahçe Beşiktaş tarihinde. bir iki ve bir üç. Fenerbahçe'nin iyi olduğu, Beşiktaş'ın kötü olduğu dönemlerde yani bir Beşiktaş bir Fenerbahçe iki ve Beşiktaş bir Fenerbahçe üç skorları çok fazla var. Bu ikisinden biri olur diye tahmin ediyorum. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Geçen yılki kadar böyle rahat baskın bir futbol oynayamaz Fenerbahçe. Beşiktaş evet kötü gidiyor. Ama geçen yılki kadar kötü bir kadrosu yok. Ee, burada bir Rafa Silva'sı var, Immobile'si var, Gedson hazır. O maçta sakatlanmıştı mesela. Yani en azından sağ beki sol beki performansı beğenilmesi de var. Stoperleri yok bu kez. O sıkıntı. Orada bir sıkıntı yaşayabilir Beşiktaş diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin yine galibiyete yakın olduğunu söyleyebilirim.
Peki programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Volkan Demir. İzleyicilerimize mesajını alalım.
Teşekkür ediyorum bizi izledikleri için. Her zaman olduğu gibi içeriği beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar ve tabii ki Yeni Açık kanalına abone olun diyorum. Hoşça kalın.